Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz ki çarpanlar ve katlar konusunun M E B örnek sorularının çözümüne başlamıştık ancak tamamlayamamıştık. Bugün sizlere devamını çözmeye çalışacağım. Başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi başlıyorum. Maraton kırk iki bin yüz doksan beş metrelik bir koşu yarışıdır. Bir maraton koşusunda yarışmacıların su ve gıda ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yolun sol tarafına eşit aralıklarla su istasyonları, sağ tarafına eşit aralıklarla gıda, gıda istasyonları kurulacaktır. Bu istasyonun aralarındaki mesafeler aşağıdaki seçeneklerin hangisindeki gibi olursa karşılıklı istasyon sayısı en az olur. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi başlayalım. Öncelikle bizim elimizde kırk iki bin yüz doksan beş metre var ama şıklara bakıyorum, hepsi kilometre. Öncelikle o zaman elimizdeki şeyi de e, kilometreye çevirelim. Biliyorsunuz ki kilometre, hektometre, dekametre ve metre şeklinde giderdi. Yani bizim her defasında ona bölerek yukarı çıktığımızı bir hatırlayalım. E bu şekilde biz bir bölme işlemi yaparsak bine böleriz bunu. ona böldüm, yüze böldüm, bine böldüm. Şimdi bakıyorum e, yolun sağ tarafında su, sol tarafında gıda istasyonları olacakmış. Bunların karşılıklı kurulabileceği yerleri istiyor. Ama bizden en az sayıda olmasını istiyor bu karşılıklı kurulmaların. E bu durumda ben bana verilen şıklarda bir ekok hesaplamalıyım. Değil mi? O zaman şöyle bakalım. iki buçuk ve üç buçuğun ekokuna bakalım. Tamam mı? Ekok A şıkkı. Şimdi biz bunu şöyle yirmi beş ve otuz beş olarak alırsak yirmi beş ve otuz beşin sevgili arkadaşlar ekoku kaçtır? Algoritma yapalım. yirmi beş, otuz beş, beşe bölüyorum. beş ve yedi, beşe bölüyorum bir ve yedi, yediye bölüyorum bir. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş ne olur? yüz yetmiş beş. Ama tabii ki bir virgül büyüttüğüm için, yani onla çarptığım için sonucu da ona böleceğim. Her on yedi buçuk kilometrede bir istasyon kurulacakmış diyebilirim. Evet arkadaşlar, o zaman hemen burada notumu alıyorum. Burada kaç kilometrede bir kurulacakmış? on yedi buçuk kilometrede bir kurulum olacakmış. Peki şimdi devamını yapalım öyleyse arkadaşlar. Geldim B şıkkına. B şıkkına bakalım. iki buçuk ve dört buçuk vermiş. Biz onu yirmi beş ve kırk beş alalım. Şunu da buçuk değil kırk beş tam alalım. yirmi beş ile kırk beşin ekokunu hesaplıyorum. beşe böldüm. beşe dokuz, beşe böldüm bire dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere üç, yetmiş beş. yetmiş beş kere üç, iki yüz yirmi beş. Yani sevgili arkadaşlar bir virgül sola kaydırırsam bu her yirmi iki buçuk kilometrede bir istasyon kurulması anlamına gelmektedir. Şimdi C şıkkına bakalım. Zaten üç ve dört vermiş. üç ve dördün ekoku aralarında asal olduğu için ve tam sayı olduğu için direkt bizim için on ikidir. Sonra demiş ki her üç kilometre ve dört buçuk kilometre demiş. Yani biz onu otuz ve kırk beş olarak alabiliriz. otuz ve kırk beşin ekoku üçe böldüm. Burası on, burası on beş. üçe böldüm. Burası beş, burası on. Sonra ikiye böldüm. Burası beş, burası beş. beşe böldüm, bire bir. üç kere üç dokuz. dokuz kere iki on sekiz. on sekiz kere beş. Şöyle hesaplayabiliriz. doksan. Yani sevgili arkadaşlar burası doksan çıktığına göre aslında bu da dokuz kilometrede bir karşılıklı istasyonun olacağı anlamına gelir. Şimdi istasyon sayısı ne zaman az olur arkadaşlar? İki istasyon arasındaki mesafe fazlaysa, maksimumsa bizim en az istasyon sayısına ulaşmamızı sağlar bu. E bu durumda baktığımız zaman en fazla aralık B şıkkındadır. O sebeple sevgili arkadaşlar biz ne diyebiliriz? Her iki buçuk ve her dört buçuk kilometrede bir hem su hem de gıda kurulabilir diyebiliriz. Şimdi devam ediyoruz. Diyoruz yirmi beşinci sorumuzla. Yukarıda verilen iki yaya aşağıdaki gibi birer cisim asılmıştır. Bu yaylarda gerçekleşen uzamaların santimetre cinsinden değerleri aralarında asal iki doğal sayıdır. Birinci yayın son durumdaki uzunluğu kırk beş santimetre olduğuna göre ikinci yayın son durumdaki uzunluğunun santimetre cinsinden değeri ne olabilir? Şimdi sevgili arkadaşlar bu yayların uzamasından bahsetmiş bize. Şimdi ben bakıyorum kırk beşten yirmi beşe ne kadar bir uzama var? Farkını aldığımız zaman yirmi santimlik bir uzama var. Şimdi buradaki yayın son halini bilmiyorum. X dedim ona. X'ten de otuz beşi çıkaracakmışım. Ve bu ikisi nasıl olacakmış? Aralarında asal olacakmış. Öyle diyor bakın. Uzama miktarları aralarında asaldır. Şimdi zaten hangisinin olabilir olduğunu soruyor bize. Bir sayımız kesin yirmi. Diğer sayımızı deniyoruz. X eksi otuz beşte x'in yerine değişkenler koyacağız. Mesela x altmış olsa ne olur? altmıştan otuz beşi çıkarırım. Bu durumda burada bana yirmi beş kalır. Ama yirmi ile yirmi beş aralarında asal değil. O zaman Adana'yı eledim. Peki tekrar bu tarafta yirmimiz var. Diğer tarafta x eksi otuz beş. Bunun yerine altmış bir koyuyorum. altmış, altmış birden otuz beşi çıkarırsam kaç kalıyor sevgili arkadaşlar? yirmi altı kalıyor sanıyorum. yirmi altı ile yirmi de aralarında asal değil. O zaman Bursa'yı da eledik. Şimdi yirmi ile acaba x'in yerine altmış beş koyarsam ne olur? altmış beşten otuz beşi çıkaracağım yine. Burası bizim için ne olur arkadaşlar? otuz. Bunlar da gördüğünüz gibi aralarında asal olmadı. Şimdi arkadaşlar bir sayımız yirmi iken diğerinden altmış sekiz eksi otuz beş diyeceğim. Burası ne oldu benim için? otuz üç. İşte yirmi ve otuz üç aralarında asal sayı olduğu için sevgili arkadaşlar ben burada Denizli şıkkını doğru cevap olarak alabilirim.
Evet, şimdi devamlı, devamlı yapalım. Demiş ki altı A ve B sekiz iki basamaklı sayılardır. A ile altı aralarında asaldır. B ile sekiz aralarında asaldır. altı A sayısı B sekiz sayısından küçüktür. altı A sayısı kimden daha küçükmüş sevgili arkadaşlar? B sekizden. Burayla burası arasında asal, burayla burası arasında asal. Buna göre bu şartı sağlayan kaç farklı A artı B değeri vardır? Burada değer vermek durumundayız. Şimdi öncelikle şuna bir bakayım. Ben buraya minimum kaç verebilirim? Mesela ben buraya altmış sekiz verdiğim zaman B ile sekiz arasında asal olmaz. Yani ben buraya kesinlikle altı koyamazmışım. O zaman ben buraya minimum yedi koyabilirim değil mi? B'ye minimum yedi verebilirim. O zaman burasının yetmiş sekiz olduğu durumları değerlendirelim şimdi. altı ile A arasında asal olacak. O zaman ben buraya ne verebilirim? altmış bir verebilirim. Yani A'ya bir verebilirim. altmış iki olmaz, altmış üç olmaz, altmış dört, şöyle göstereyim hatta. altmış iki olmaz değil mi? altmış üç olmaz. altmış dört arasında asal olmaz. altmış beş olabilir değil mi? Sonra altmış altı olmaz. altmış yedi olabilir. altmış yedi olabilir. altmış sekiz olmaz. altmış dokuz olmaz. Yani kimler oldu? A ile B'nin değerlerine bakalım. B yedi iken A'mız ne oldu? bir olabilir dedik. yedi iken e, kaç olabilir dedik? beş olabilir dedik. yedi iken yedi olabilir dedik. Yani buradan ne geldi bize? sekiz, topladım on iki, topladım on dört. Tamam mı? Bu B'nin yedi değeri içinde. Tekrar yazıyorum. altı A B sekiz. Bu sefer de B'yi sekiz alamam. Arasında asal olmaz. dokuz alacağım. Yani doksan sekiz alacağım. A'yı tekrar değerlendiriyorum. değerlendiriyorum. Aslında A az önceki değerlerle aynısını alabilir. altmış bir alabilir. altmış iki, altmış üç alamaz. altmış dört alamaz. altmış beş alabilir. Bir de altmış yedi alabilir. E bu durumda şimdi A artı B ne olur? Ee, şöyle tekrar yazayım. A artı B ne olur? Bu dokuzdu bizim için. A'mız bir oldu. dokuz iken beş oldu. dokuz iken yedi oldu. Toplamları on oldu. Sonra on dört oldu. Sonra on altı oldu. Ancak on dördü yukarıda kullandığım için tekrar kullanamam. Kaç değer oldu toplamda? bir, iki, üç, dört, beş. Yani A artı B kaç değer alabildi arkadaşlar? beş tane değer alabildi. Şimdi devam ediyorum. yirmi yedinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Demiş ki bana Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerlerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları otuz santim ve kırk santim olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Bu iki bisikleti aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet her iki bisikletin de tekerlerinin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Tamam mı? Şimdi sevgili arkadaşlar demiş ki buna göre Mehmet'in bisikletleri denediği mesafe en az kaç santimetredir? Bir kere bisikletin bir turunun çevre olduğunu bilmek durumundayız. Öncelikle bunun bir turunu bulalım çevre hesabından. iki çarpı pi'yi üç alın demiş. üç çarpı r'miz kırk. Bunu çarptığımız zaman altı, altı kere kırktan da burası ne olur? iki yüz kırk santimetre. Peki bunu hesaplayalım. iki pi r, iki çarpı üç çarpı otuz. Bu durumda ne olur burası? altı çarpı otuz. Burası ne olur? yüz seksen. Yani bize iki yüz kırkın ve yüz seksenin ekoku lazım. iki yüz kırka ve yüz seksene algoritma uyguluyorum. ikiye böldüm. yüz yirmiye doksan. ikiye böldüm. altmışa kırk beş. ikiye böldüm. otuza kırk beş. Sonra tekrar ikiye böldüm. on beşe kırk beş. üçe böldüm. beşe on beş. üçe böldüm. beşe beş. beşe böldüm. bire bir. Şöyle çarpalım arkadaşlar. beş kere iki on. on kere iki yirmi. iki ile çarpıldı kırk. iki ile çarpıldı seksen. üç ile çarpıldı iki yüz kırk. iki yüz kırkı da üç ile çarparsak sonucu bulacağız. Çarpalım şurada. sıfır, on iki elde var bir. Bir daha yedi yüz yirmi. Yani gideceği yol kaçmış? yedi yüz yirmi metre imiş. Şimdi sevgili arkadaşlar devam ediyorum. yirmi sekizinci soruyla devam ediyorum. Demiş ki bize iki tam sayının, iki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldır. Aşağıda bir video izleme uygulamasına ait ekran görüntüsü verilmiştir. Bu görüntünün sol alt tarafında yer alan on yirmi bir ifadesi videonun on dakika yirmi bir saniyelik kısmının izlendiğini, sağ alt tarafında yer alan sıfır altı on dokuz ifadesi ise geriye videonun altı dakika on dokuz saniyelik kısmının kaldığını göstermektedir. Buna göre bu videonun kalan kısmının süresi Kalan kısmının süresi aşağıdakilerden hangisi olduğunda izlenen kısmının süresi dakika ve saniye cinsinden aralarında asal olur. Şimdi sevgili arkadaşlar öncelikle videonun tamamını bulalım. on yirmi bir izlenmiş, sıfır altı on dokuz kalmış. Bunları bir toplamamız gerekir değil mi? on yirmi bir ile sıfır altı on dokuzu bir toplayalım. Topladığımız zaman burası ne olur bizim için? on altı kırk mı olur? Yani bizim videomuzun tamamı öyleyse on altı kırktır. Tamamı. Öyleyse biz şimdi bize videonun izlenen kısımlarını vermiş değil mi? Diyor ki videonun kalan kısmının süresi aşağıdakilerden hangisi olduğunda izlenen kısmının süresi.
Dakika ve saniye cinsinden aralarında asal olur. O zaman biz şimdi verilen şıkları tek tek değerlendirelim. Bütünden A şıkkını çıkarayım mesela. sıfır beş elli. kırk dakikadan elli dakika çıkmaz. on beş, burası bir dakika verdik. Yani altmış saniye vermiş olduk. Az önce kırk saniyeydi ya, altmış saniye daha eklersem yüz saniye oldu. yüz saniyeden elli saniye çıkarsa elli kalır. on beşten de beş çıkarsa on kalır. Şimdi bunun dakika ve saniye kısmı arkadaşlar aralarında asal değil. Aralarında asal değil. Yani Adana'yı eledim. Şimdi tekrar bütünden çıkarıyorum bakın. on altı kaçtı bizim dakikamız? on altı kırktı tamamımız. on bir on beşi çıkarıyorum. Çıkardığım zaman burası yirmi beş kalır. Burası kaç kalır arkadaşlar? beş. E beş ile yirmi beş aralarında asal değil, değil mi? Bunu da eledim. O zaman C'yi deniyorum. on altı kırk ile on iki elli beş. kırktan elli beş çıkmaz. on beş dakika kalsın. Yan tarafa bir dakika aktardık. O zaman burası yüz saniye oldu. yüz saniyeden elli beş saniye çıktı kırk beş. on beşten on iki çıktı üç. Ama üç ve kırk beş de aralarında asal değil. İkisi de üçe bölünüyor. Bu da elendi. Tekrar bütünden on altı kırktan on üç elli biri çıkarıyorum. Evet, burası yine on beş olsun, yüz olsun. Burada yüzden elli bir çıkarırsam kırk dokuz kaldı. on beşten on üç çıkarırsam iki kaldı. Gördüğünüz gibi iki ve kırk dokuz, yani dakika ve saniye kısımları arkadaşlar ne oldu? Aralarında asal oldu. Yani bizim aradığımız cevap Denizli'ymiş. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Yukarıdaki Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Yukarıdaki kare dik prizmasının şeklindeki koliler herhangi bir yüzeyi üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği üç metreden az olan bir soğuk hava deposunun tavanı kadar yerleştirilebilmektedir. Arkadaşlar şimdi soru bu. seksene otuzluk bir kutunun sığdığı yere diyor ki aynı depo, aynı soğuk hava deposunda aşağıdaki işlem Aynı soğuk hava deposunda bu işlem aşağıdaki kare prizma şeklinde kolilerden hangisiyle de yapılabilir? Şimdi sevgili arkadaşlar öncelikle seksene otuzun sığdığı bir yeri planlayalım. seksene otuzluk ölçüde bir e, koli sığıyorsa eğer bunların ekokunu bulmalıyım. seksen ve otuzun ekokları kaçtır sevgili arkadaşlar? iki yüz kırktır. Yani iki yüz santim, iki yüz kırk santime sığması gerekiyor. Ve doksana bir bakalım. yirmi ile doksanın arkadaşlar ekoku kaçtır? Sizlerin de gördüğü gibi yüz seksendir. Peki altmış ile yüz yirminin ekoku kaçtır? Bunlar birbirinin tam katı olduğu için yüz yirmidir ve yüz yirminin katlarıdır değil mi? iki yüz kırk bu şekilde gider. Ama en küçük katları yüz yirmi ancak iki yüz kırklık yere de sığar. Şimdilik B olabilir gibi. elli ile yüz seksenin ekokuna bakıyorum sevgili arkadaşlar. Ekokuna. Şurada hesaplayayım, bu biraz büyük. Ee, ne yapıyorum? Öncelikle ikisini de ona böleyim. Burası beş, burası on sekiz. beşe böleyim bir, Sonra on sekize böleyim on sekiz. on sekizde beşi çarpıyorum doksan. doksanla sıfırı çarpıyorum dokuz yüz santim. Bu bayağı aşar. Hayatta sığmaz. Ay demiştim. kırk beş ile altmışa bakıyorum sevgili arkadaşlar. kırk beş ile altmışın en küçük ortak katları da yüz seksendir. yüz seksen de iki yüz kırklık yere sığmaz. Yani bu durumda cevabımız ne olacak? Bursa olacak. Evet arkadaşlar, Deniz mahalle muhtarı ile görüşerek evinin bulunduğu sokağın kaldırımlarına kedi ve köpekler için mama kapları koymuştur. Deniz yüz seksen metre uzunluğundaki birbirine paralel kaldırımların birine on ikişer metre e, arayla kediler için, diğerine on beşer metre arayla köpekler için. E, kaldırımların başına ve sonuna karşılıklı birer tane olacak şekilde mama kapları koymuştur. Mahalle muhtarı da karşılıklı aynı hizada bulunan mama kaplarının yanlarına birer tane su kabı koymuştur. Buna göre mahalle kuş muhtarı kaç tane su kabı koymuştur? Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle yüz seksen metre uzunluğunda birbirine paralel kaldırımlardan on ikişer metre ve on beşer metre aralığın ortak aralık, yani karşılıklı gelebileceği yerleri bulalım. on iki ile on beşin ekokunu bulalım. on iki ve on beşin ekokları sevgili arkadaşlar altmıştır. Yani bizim her altmış metrede bir karşılıklı kaplarımız gelecek. Burası altmış metre, burası altmış metre, burası da altmış metre. Yani bizim şurada karşılıklı kaplarımız, burada da karşılıklı, burada da, burada da, yani dört kez karşılıklı kaplarımız var değil mi? Ama tabii yol karşı, yol iki taraflı, sağlı sollu. Şöyle aynı yere de tam karşısına da denk gelecek. Arada yine altmış metre var, altmış metre var, altmış metre. Bu kapların yanına su kabı gelecek bir de değil mi? Karşılıklı olan yerlere su kabı gelecek. Öyleyse bakıyorum dört tane yukarıda var, dört tane de aşağıda var. Toplamda kaç tane su kabı konulur buraya sevgili arkadaşlar? sekiz tane su kabı konulur. Şimdi devam edebiliriz. Bakalım. otuz birinci soru. A ve B marka ayçiçek yağları sadece aşağıda verilen şişeler içerisinde satılmaktadır. Bir markette bu ayçiçek yağlarının birer şişesinin T L cinsinden satış fiyatları birbirine eşit tam sayılardır. Bu marketin sıfır beş on iki bin yirmi tarihinde A marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir iki yüz elli iki, B marka ayçiçek yağının satışından elde ettiği gelir ise yüz doksan sekizdir. Bu markette sıfır beş on iki bin yirmi tarihinde satılan B marka ayçiçek yağı miktarı A marka ayçiçek yağı miktarından en az kaç litre fazladır? Şimdi sevgili arkadaşlar bu toplam gelirleri, ancak bunların bir şişesinin fiyatları eşitmiş. Yani öyleyse benim iki yüz elli ikinin ve de yüz doksan sekizin en büyük ortak bölenlerini bulmam gerekiyor değil mi? Bir şişenin e, ücretini bulabilmem için. iki yüz elli yüz doksan sekizi şöyle algoritma yapalım.
ikiye bölüyorum. İkisi de bölünür. yüz yirmi altı doksan dokuz. ikiye bölüyorum. altmış üç doksan dokuz. üçe bölüyorum. yirmi bir otuz üç. üçe bölüyorum. yedi on bir. Arkadaşlar daha fazla bölünen yok aslında. O sebeple burada bırakabilirim. iki kere üç altı. altı kere üç ise nedir? on sekizdir. Aslında bunların her birinin fiyatını bulmuş olduk. on sekiz T L'ymiş bu şişe fiyatı. Bunun da on sekiz T L'ymiş şişe fiyatı. Peki bakalım A'dan iki yüz elli iki lira hesaplamış, yani o kadar para kazanmış. Buradan yüz doksan sekiz T L kazanmış. O zaman ben ne yaparım? A için iki yüz elli ikiyi on sekize bölerim. iki yüz elliyi on sekize bölersem arkadaşlar on dört şişe olduğunu bulurum bunun. E şimdi on dört şişe bir buçuk litre ile çarpmam gerekir ki toplamda kaç litre satış yapmış. on dört ile bir buçuğu çarparsam ne olur? yirmi bir litre olur. Bu A. B'ye bakıyorum. B'de yüz doksan sekiz vardı. yüz doksan sekizi on sekize bölersem arkadaşlar on bir şişe gelir. on bir şişeyle de ikiyi çarpmam gerekiyor. yirmi iki litre olsun. E şimdi litreleri kıyasla diyor bana. yirmi iki litre birinden satmışım. yirmi bir litre birinden aradaki fark kaç litredir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bir litredir. Şimdi devam ediyoruz. Bir dükkana eşit uzunluktaki iki rafa lastik ve jantlar aşağıdaki gibi aralarında boşluk bırakılmadan düzenlenmiştir. Bu raflara dizilen lastiklerin her birinin çapı doksan santimetre, jantların her birinin çapı ise altmış santimetredir. Rafların uzunluğu on metreden az. Burası önemli. on metreden az olduğuna göre bu raflara dizilmiş olan lastik sayısı ile jant sayısı arasındaki fark en çok kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar öncelikle on metreyi santimetreye çevirelim. bir sıfır attım desimetre, bir sıfır attım santimetre. Sonra da hem doksanın hem de altmışın sığdığı bir yer bunların ortak bir katı olacak değil mi? Ekok. Bunların en küçük ortak katları arkadaşlar yüz seksen santimetredir. Şimdi yüz seksen santimetrenin katları ile ilerleyelim maksimum uzunluğu bulmak için. üç yüz altmış iki katı. üç yüz altmışın da iki katını alırsam yedi yüz yirmi. Sonra buna bir yüz seksen daha ilave edersem ne olur arkadaşlar? dokuz yüz oluyor değil mi? Bir kere daha yüz seksen ilave edemiyorum. Aşıyorum çünkü görü-, görüyorum ki. E o zaman ben ne yapacağım? dokuz yüz santimetrede bizden istenenleri bulabilirim. Bu raflara dizilmiş olan lastik sayısı ile jant sayısı arasındaki fark en çok kaçtır? Şimdi o zaman ne yapayım? dokuz yüzü böleyim. Kime? Öncelikle doksana böleyim. Kaç tane var? on tane var. Peki diğerinde de dokuz yüzü kime böleceğim? altmışa. Sıfırlar gitti. Burada da on beş tane olmuş oluyor. Aralarındaki fark kaç olmuş oluyor sevgili arkadaşlar? beş tane olmuş oluyor.
Aşağıda bir ortaokuldaki öğrencilerin farklı kalınlıktaki mavi ve pembe renkli iplerden birini kullanarak yapmış oldukları kedi tırmalama tahtaları görünmektedir. Bu kedi tırmalama tahtalarının her biri için kaç metre ip kullanıldığı ve bu iplerin bir metresinin fiyatı aşağıda verilmiştir. İpin rengi mavi ise eğer on beş metrede on beş metre, on beş metrede bir tırmalama tahtası yapılabiliyormuş arkadaşlar. Bir de metre fiyatı dört T L. Eğer pembe ise kullan, tahta için on iki metre ip kullanılırmış ve ipin metresi beş T L'ymiş. Öncelikle ne demiş? Öğrencilerin yaptığı kedi tırmalama tahtalarının tümü için iki renk ipten eşit uzunlukta kullanılmış ve kullanılan iplerin toplam maliyeti bin dört yüz ile bin yedi yüz arasında olmuştur. Buna göre toplam kaç tane kedi tırmalama tahtası yapılmıştır? Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle biz madem eşit miktarda kullanılmış on beş ve on ikinin ekoklarını bulalım. Kaç metredir burası? altmış metredir. Peki bu altmış metrede neler var bunun içinde? Kaç tane mavi var? altmışı on beşe bölersem dört mavi. altmışı on ikiye, pardon kaç o? Şurası on iki idi bu arada. on beş ve on ikinin. Arkadaşlar on beş ve on ikinin ekoku da altmış değişmiyor. Ben az önce yirmi almışım. Kusura bakmayın, dalgınlığıma gelmiş. Ee, neyse şimdi düzelttik. altmış ve on ikinin ekoku, e, neyse altmış ve on ikinin ekoku diyorum ya. altmış ile on ikiyi birbirine bölersek buradan beş tane pembe gelir. Değil mi? Güzel. Şimdi fiyatlarına bakalım. dört çarpı, şimdi altmış metrede her metre fiyatı kaçtı arkadaşlar? dörttü. altmış ile dördü çarpayım. iki yüz kırk T L gelsin. altmış ile neyi çarpacağım bu sefer de? beşi çarpacağım. Buradan da üç yüz gelecek. Totalde beş yüz kırk gelecek. Yani her altmış metrede, her altmış metrede beş yüz kırk T L. Sonra bir kere daha altmış metre gidecek. Bir beş yüz kırk daha. Hala bin dört yüz ile bin yedi yüz arasında değilim. bin seksenim şu an. altmış metreye tekrar bir beş yüz kırk elde edersek sevgili arkadaşlar şurayı toplarsam ne oluyor? sıfır, on iki, beş, on, on beş, on altı, bin altı yüz yirmi yedi, bin altı yüz yirmi T L oluyor. Yani aslında bizim istediğimiz yere varmış oluyoruz. Şimdi bakıyoruz. Kaç tane kedi tırmalama tahtası yapılmış? Her altmışta dört maviydi. O zaman mavilerden dört mavi burada, dört mavi burada, dört mavi burada. O zaman dört kere üçten on iki mavi yapılır değil mi? Şimdi pembelere bakalım. Hepsinde beşer tane. Her altmış metrede beşer taneydi. beş kere üçten on beş de buradan gelir. Toplamda ne olur arkadaşlar? yirmi yedi tane kedi tırmalama tahtası yapılmış olur.
Diyor ki iki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldır. Şekildeki karelerin her birinin içine farklı bir sayı gelecek şekilde üç, beş, yedi, dokuz, on bir sayılarından biri yazılıyor. Bir doğru parçası ile birbirine bağlanan iki karenin içerisindeki sayılar aralarında asal olduğuna göre boyalı karenin içine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar boyalıların içine ne yazabiliriz? Düşünelim. üçü ve dokuzu kesinlikle kullanamayız değil mi? Çünkü üçü kullansam dokuzu buradan bir yere yazmak zorunda kalacağım. Aralarında asal olmayacak. dokuzu yazsam aynı şekilde üçü bunlardan birine yazmak zorunda kalacağım. Aralarında asal olmayacak. Ama beşi yazabilirim. Mesela beşi buraya koyarım. üçü buraya, dokuzu buraya, yedi ve on biri böyle koyabilirim. Ya da bakın beş oldu. Ya da şey deneyeyim, şuraya yazayım onu da. Ee, kimi deneyeyim? yediyi deneyeyim. yediyi buraya koyarsam üçü ve dokuzu böyle yerleştiririm. on biri ve beşi böyle yerleştiririm. yedi de oldu. Bir de e, kimi koyabilirim? on biri. Yine üçü ve dokuzu böyle yerleştiririm. beşi ve yediyi böyle yerleştiririm. Hepsi de aralarında asal olur. Yani ben kimleri yazabildim? on biri, beşi ve yediyi. Bunları toplarsam ne olur arkadaşlar? Topladım. Burası on üç, elde var bir. Ne oldu toplarsak? yirmi üç oldu. Cevabımız kaçmış? yirmi üçmüş. Evet sevgili arkadaşlar, soruların çözümleri devam edecek. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.